Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir sabah videosuyla beraberiz hayvanlarımızla. Hayvanlarımız şu an sağlıyor içeride. Ee, yavaş yavaş kışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugün Ekim ayını, Eylül, Eylül'ün yirmi biri. Son düzlük diyelim. Ee, şu anda ineklerimizi sağıyoruz. İnşallah kameranın açısı iyidir. Arkadaşlar şu anda hayvanlarımız sadece kuru saman yiyor. Bir de besi yemi veriyorum. İneklere süt yemi, tosunlara besi yemi vesaire. Yani sılaj anlaşması yaptım. Ortalama tonu nakliyesi falan içinde iki buçuk bin, iki buçuğa falan geliyor. Dökme olarak. Bu hafta sılaj havuzumuzu dolduracağız. Ee, gelen sılajla. Bir de pakete göndereceğim arkadaşlar. Çünkü sılaj havuzunu hemen açmayacağım için pakete göndereceğim. Bakalım. Zaten onun videosunu da çekeceğiz. Tonu iki buçuk lira arkadaşlar. Dökme şekilde alıyorum. Aşağıya yaptığım sılaj fazla olmadı. Suluyordum biliyorsunuz. Çünkü dere kesildi. Herkes sulama yapınca bir de kurak gitti havalar. Öyle kaldı. Nasip diyelim arkadaşlar. Fındığı da daha bitirmedik. Bir günlük daha bir işçiyle işimiz kaldı. Onun haricinde duruyor. Şeydi, bitti diğer yerler. Ee, bu sene fındık güzeldi arkadaşlar, vardı ama kurak gittiği için fındıkların içi boş. Paşa'nın yeri boş arkadaşlar. Ha, Paşa hakkında ben bilgi vermedim. Arkadaşlar Paşa'yı verdik biliyorsunuz. Videolardan bilenler biliyor. Arkadaşlar Paşa'yı nasıl verdim? iki yüz on beş bin liraya verdim. Artı yirmi kilo et. Yani ortalama iki yüz yirmi beş iki yüz otuz bin lira civarına gitti. Ee, onun hakkında da küçük bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Şunu takayım. Paşa'yı satmamdaki neden hem büyük hayvandı arkadaşlar. Aslında hiç içim el vermedi ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dört yüz elli kilo karkas verdi paşa. Ee, hiç o kadar yağlı bir hayvan değildi. Kestirdik. Kesimde gittim gördüm. Zaten kasap da kendi dedi. Ee, dört yüz elli kilo karkas geldi. Buna göre hesaplayın işte.
beş yüzden kesse beş kere beş yirmi beş, yirmi, iki yüz yirmi beş bin lira yapar. Ayakta tam şeyine verdik onu. Fiyatına verdik arkadaşlar. Ama çok güzel damızlık vasfı vardı. O tartışmaya kapalıdır yani. Tartışmasız yani. Bilenler biliyor zaten. O yüzden dolayı ineklerimizden yük alan oldu mu onda? Oldu herhalde. İlla ki olmuştur. Bahçedeydiler. Şimdi öteki tosunlar durmadan yüke geliyor hayvanlar. Onlarla ilgileniyorlar. Ben de şimdi bu samanı şuraya bırakacağım. Ee, inekleri çıkaracağım zaman hayvanların önüne yayacağım bunu. Şöyle gidelim. Aslında öte taraftan giriyorum da şimdi orada fındık var. Normalde yem karmayla karıyordum biliyorsunuz. Ama yem karmayla şu an açmıyorum. Böyle daha pratik oluyor. Onu da sılaj geldiği zaman. Bu hafta alacağız sılajı inşallah. Şurada bir dursun. Kısaca hayvanlara bir gez, şöyle göstereyim size. Hayvanlarımız bahçede. Memati orada. Tosunlar. Şu dana çok aksilik yapıyor. Demin bu oradan atladı. Şu aradan girdi. Açtı orayı. Geçen bahçedeydi. O dana beni sat diye yalvarıyor resmen arkadaşlar. Beni sat diye yalvarıyor. Yani onu ne yapacağım arka- arkadaşlar, böyle bir hayvan olamaz yani ya. Böyle bir hayvan olamaz yani. Anası da aynı, kendi de aynı. Anası gene sağıyoruz ediyoruz. Rahat duruyor da bu. Doğurdu mu bu rahat duracağını zannetmiyorum. Kuşum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Dişi buzağımız arkadaşlar. Süt bekliyor. Şurayı çekeceğim de bayağı pislenmiş atları. Arkadaşlar buzaklarımız bakın burada. Dur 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 gelecek. Bakın buzaklarımız burada. Şimdi onu da buraya kapatayım. Sütü bekliyorlar bunlar. Arkadaşlar bunları nasıl besliyorum? Şu anda saman bir de besiyemi veriyorum bunlara. Samanı veriyorum, üstüne ıslatıyorum, besiyemini veriyorum. Şu an arkadaşlar çok güzeller. Hani tam kendilerini aldılar buzaklar. Şöyle bakın dümdüz. Bu Şavrole'nin yavrusu zaten. Şöyle bakın. Dümdüz. Arkadaşlar şu çok güzel ya. Dişi çok hoşuma gidiyor. Çok yakışıklı yani. Çok güzel. Kızım. Kızım yedin mi? Şimdi kafası mafası. Bu da bir korkaklardan bir tanesi. Kafa mafa. Bu boynuzsuz arkadaşlar. Anası da boynuzsuz zaten. Bunu yesinler zaten, bahçeye atacağım. Sonra burayı çeker atarım. Acıktın mı kızım? Tamam sen burada dur, ben getireceğim, tamam mı? Sen dur orada.
Arkadaşlar bu yaz bayağı bir yorulduk. Ee, ya fındık falan yoruyor bizi. Bir de bizim dükkan var, fındık alımı yaptığımız için bayağı yoruyor bizi. Allah'a şükür ama hafifledik. Sezonda zaten istediğimiz gibi gitmedi. Çünkü fındık yoktu. Yani o yüzden biraz kısır geçti diyelim. Arkadaşlar kanala lütfen abone olalım. Bildirimleri açalım. Beğenelim, yorum yapalım. Burada orada bir de hype puanı var. Oradan videolara puan verelim. Yani üst sıralara yerle-, yerleşelim. Bir de videoları beğenelim. Sonuna kadar izleyelim. Atlamayalım yani. Bunlar benim için çok önemli. Şimdi bakın bu inek sütünü vermiyor. Şimdi bastıracağım. Biraz sütünü alacağım. Birazını verecek. Sonra çıkartacağım. Makineyi oraya götüreceğim. Sütünü indirecek. Bir daha takacağım. Bir daha sağacağım bunu. Zilli. Çıldırtıyor beni. Arkadaşlar bu ineğimiz de biliyorsunuz bu rahimi çıkmıştı doğumda. Ee, doğuralı ne kadar oldu? altmış yetmiş gün oldu. Biliyorsunuz e, yüke geldi. kırk kaç günde? kırk iki mi kırk bir mi? Geri çevirmiş hanımefendi. Ya da yük almadı. Geçen yük aldı, tosunlar peşindeydi. İlla ki tutmuşturlar. Dikkat etmedim ama tutmuşturlar. iki üç gün oldu. Büyük ihtimalle tutmuşturlar. Çünkü tosunlar o işi görüyor. Eğer kıvama geldiyse tutmuşturlar. Arkadaşlar sık sık video atmaya çalışıyorum ama bazen olmuyor. Ama atacağız inşallah. Fırsat buldukça atacağız. Kanalın açıklamasında Instagram linkim var. Oradan kanalı takip edin arkadaşlar. Instagram'dan takip edin. Facebook sayfam da var. Samet Köse yazdığınızda zaten çıkar. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Bakın şimdi bunu şimdi şöyle bir çektiriyorum. Şu an geliyor biraz. İnat ediyor. Sütünü yukarı çekiyor. Vermiyor. Bak şimdi.
Şu an biraz verdi. Video açık diye herhalde sizi duydu arkadaşlar. Zilli duydun değil mi? Gene atıyor, çıkarıp taksam gene biraz çıkar ama değmez. Neyse. Şimdi Şimdi buzaklarımızın sütünü vereceğiz. Acıktı yavrularım. Ee, şöyle alalım biberonu. Şu suyu da ufaktan açalım. İneklerin memeleri yıkanacak. Şimdik şöyle getirelim bakalım. Şimdik bunu çıkardık. Hoppalak. Ya burada şey vardı. Onu meşaba vardı. Onu kırıldı. O yüzden dolayı şöyle yavaş yavaş dökmem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Buna hava yapması lazım. Biraz daha doldurduk mu alır. Bu tamam. Şimdi iki tanesi sadece süt içiyor arkadaşlar. Sadece iki tanesi içiyor. O, o tosun olana üç dört litre veriyorum. Çünkü keseceğim onu sütten. Şimdi yakındır onun zamanı zaten. Sütten keseceğim. Ha arkadaşlar geçen ne oldu? Geçen çok büyük bir badire atlattık. Allah'ım korudu. Şu inekleri, şu makineyi de yıkayayım. İneklerin memelerini de yıkayayım. Anlatacağım. <clears throat> Böyle koyalım. Aksilik peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Ya olabiliyor tabii ki de. İlla ki.
Böyle memelerine su tutma, tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ee, süt kırılır memede, mikrop kapar, apse yapar. O yüzden şeyden sonra mutlaka böyle memeleri hayvanların su tutun. Yoksa apse yapar yani. Buna dikkat edelim. Şimdi makinemiz yıkansın da. Arkadaşlar şu kamerayı da alayım elime. Şu dolabın üstüne bakın. Kabloya bakın yukarıki. Bu dolabın kendi kablosuna uzatma takmıştım ben. Bakın ucu burada. Uzatma tap takmıştım ben geçen. O uzatma alev almış. Şuradan. Arkadaşlar samanlık da burada. Biz bahçede fındık topluyorduk o sıra. Yani bahçede fındık topluyorduk o sıra. Yani amcam da yani şey olarak görmüş. Böyle arkaya geç, Karasu'ya gidecekmiş, çarşıya gidecekmiş. Son anda böyle arabaya binmeden önce arkadaşlar şöyle aşağıya giderken şansa kafasını geri çeviriyor. Kafasını geri çevirince buradan duman çıkıyor arkadaşlar. Şansa. Yani şans. Başka bir şey değil. Duman çıktığını görüyor. Diyor ki Allah Allah diyor. Ne oluyor orada diyor. Tam o dolabın orada. Bir bakıyor ki kablo ya şey olmuş. Alev almış dolabın üstü. E samanlıkta yan taraf. Ulan var ya. Böyle ne oldu biliyor musun? Du- duyunca dediler bana ki ahır yanıyordu az daha dediler. Tamam. Hani ahır yanıyordu. Yani hayvanlar zaten içeride değildi. Yani şey olarak hayvanlar içeride değildi. Baktık öyle şey olunca ulan dedim ahır yanacaktı, samanlık, yaptığımız kuruluk, yem karma makinesi orada, yemler orada. Son anda öyle amcam hemen gelmiş, fişi çekmiş böyle. Hemen su atmış oraya da. Vallahi arkadaşlar dikkat edin ya. Samanlık var yanında. Ora bir alev alsa Allah. Yani Allah'ım öyle bir şey yaşatmasın da gerçekten önü alınmaz. Boş fındıkçı durdu.
Şu kovada dört litre civarı süt var. Şimdi inekleri çıkaracağız. Çıkarmadan önce e, buzaklarımıza süt içireceğiz. Ona göre. Şimdi gidelim. Buzaklarımıza süt içirelim. <coughs> Zaten hangileri olduğunu biliyorlar. Bakın şimdi. Kapıyı açacağım. Onlar hazır bekliyor zaten. Ötekiler orada yem yiyordur. Geç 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 geç. Buyu dökecek sütü yoksa geç. Şu kovayı döküyor arkadaşlar. Geçen döktü, sinirlendirdi beni. Kızım sen şöyle geç. Bak şimdi bak. Yaptıkları hareketlere bak. Allah Allah. Kızıyorum bak ha. Şöyle tutuyorum mecbur ayağımla. Bu dişi, bu erkek arkadaşlar. Bu e, bu kesime gönderdiğim inek vardı biliyorsunuz. Memesi kopak. Onun yavrusu. Bu da e, rahimi çıkan hayvanım vardı. O kesime gidenin kızının kızı. Torunu yani onun. Yani bunlar ne oluyor? Ee, ne oluyor? Annesi biri olduğunu farz edelim. Ya annesi şey, annesi zaten şey, onun kızı oluyor. Bunların ikisi ne oluyor? Bu buna dayı mı diyor? Aha. Bu bunun dayısı <laughs> arkadaşlar. Bu dayı, dayı bu. Dayısı. Bu dayısı, bu da yeğeni. Öyle mi oluyor? Tabi. Yani bu kardeşler onlar. Doğru. Büyük o simentalle bunlar kardeş. Kızım dayı, dayını üzme, dayını. Dayını üzme, dayını. Heh, içtin çok çok, şimdi öksür. Şimdi bunları içeri atacağım arkadaşlar. Şey olacak. Ee, şey yapacağım. Bunlar şimdi yedim. Bunları da bahçeye atacağım. Burayı temizleyeceğim. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel bakayım. O da hareketlendi. Sen dur. Sen dur, sen çıkma. Sen dur, sen çıkma. Arkadaşlar şavrolemizin yavrusu. Bunu sütten kestim, bir küstü bana. Ama şimdi şey, çok cana yakın hayvan ya. Ay, çok güzel. Tam tosunluk hayvanmış da bu da dişi arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel hayvan. Bu tosun. C- Cerse'nin yavrusu. Bu da şeyin yavrusu. O boynuzsuz ineğimin yavrusu. Bunu, bunu çok güzel hayvan. Kafasına bakın şunun. Ne kadar tatlı.
Hepsi güzel. Kurban olayım size. Bunlar altlarını çekmem lazım. Bayağı pis pislenmiş. Bunları arkadaşlar kış boyu burada bırakacağım. Bu önlerini dolduracağım. Salık gene. Zaten doğacak bir tane daha var. İki, bir buçuk ayı kaldı o şey. Bak buraları dağıtmış bu. Bu aksi buraları dağıtmış. Dağıttın sen buraları. Dur. Dur kızım. Dur. Bunları yıkayacağız. Ha? Kendi kendime konuşuyorum. Ne oldu?
Bir tane beş litre dolduracak.
Kime?
Bilmem Mustafa var mı dedi. İki tane adam var. Aşağı inecekmiş.
Kime?
Kahvenin oraya.
<clears throat> Gel gel. Onları yıkayacağız, dur. Elleme. Şimdi. He, avlayı açacaktık bak şimdi. Avlayı açacağız. İneklerimizi çıkaracağız. Şimdiki. Samanı sonra veriyorum ki şimdi verdiğim zaman tosunlar hemen yiyorlar, dağıtıyorlar zaten. Bir tane saman veriyorum arkadaşlar. Onu güzel şekilde ıslatıyorum. Yetiyor yani. Arada zaten şimdi mısır şeyleri kırdıkça veriyoruz. Şimdi ineklerimizi çıkaralım. <coughs> Bu da peşimde. Takipçim. Arkadaşlar kanala abone ol abone olalım lütfen. Bol bol beğenip yorum atalım. Videoları da sonuna kadar izleyelim lütfen. Yani ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyi. Yani abone olmayı unutmayalım. Bakın arkadaşlar, abone butonu hemen sağ alt köşede, ücretsizdir yani. Öyle para mara talep etmez. Sizden zaten para talep etmem ben. Niye para talep edelim yani? Ben bu işi seviyorum. Şu hayvancılık işi olsun, traktör işleri olsun. Arkadaşlar suçlumuz burada. Ayağından prangalı bu. Bunu kafaya dar mar ne taktıysam hepsini şey yaptı. Bak şimdi beni uğraştıracak şimdi. Bir türlü arkadaşlar şey tutmuyor. Git geri. Git geri, bak inadına yapıyorsun. Bu da çok puruz ineklerimden bir tanesi arkadaşlar. Yani aşırı puruz bu da. Bakın diğer hayvanlara ben hiçbir şey dediğimi duydunuz mu? Yok. Dur. Ama bunlar, bu o Jersey, öteki kara dana. Bunlar arkadaşlar benim ömrümü yedi. Hadi. Hadi. Yürü. Hadi kızım hadi. Arkadaşlar bunun, Şavrole'nin, bunların hep rahimi çıktı doğurduğu zaman. Hadi. Şşt. Bak şimdi bak. Gel de dövme şimdi bunları. Yok yürüsene. Sezar burada arkadaşlar. Sezar. Yürü hadi. Hadi.
Hadi. Şşt. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi. Haydi. Hadi. Hadi. Yürü bakayım. Yürü. Hadi. Boş fındıkçı gelmiş gidiyormuş. Babaannem şimdi bir kaptırır onu. Kızım. Kızım. Hadi. Hadi yürü sen de aralarına yürü hadi. Arkadaşlarını da çıkaracağım hadi. Hadi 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 hadi. Git sen de hadi. Bak sütünü içtin, bir git bahçede bir koş bir dur. Bu da sopa değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bu bitki şeyi. Bunlar yiyor mu acaba? Yiyorlar. Onlar biraz daha sonra atarım ben onları bahçeye. Biraz daha sonra atarım onları. Kahvaltı yapayım ondan sonra. Şimdi şuraya geçelim. Samanları şeyleri verelim. <coughs> Fındıklar burada zaten. Nereye gidiyor?
Ya ha buradan şey bir alacağım.
Tamam sen geç, ben hallederim onu. Düşeceksin oralarda aşağıya.
Süt iş değil biri.
Tamam alırım ben onu da. Sen bu tarafa geç. Sen düşeceksin oralarda.
Sus be.
Şeylerin çoraplar düşmüş.
Ha bunlar boğazında boksa. Ha sen biliyor musun?
Şimdi şöyle bir sabitleyelim şuraya şunu. Bak Sezar girdi oraya senden önce. <laughs> Gördün mü?
Ha?
Sezar girdi oraya, hemen daldı içeri. Şimdi şöyle dur bakalım. Buraya tahta koyuyoruz. Çünkü şu ejderha kaçıyor. Ejderha kaçıyor bildiğiniz resmen.
Haltasın bayağı beyindi ha.
Memati var.
Halkaratası.
Memati de o. Memati.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bagaj, bagaj açık, bagaj. Alo, bagaj açık.
He. Sonra?
Ula.
Olsun.
İş var mı iş? İş var mı?
Ama sen sonra bekle.
Ne diyorsun sen? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Annem nasılsın annem?
İyiyim.
Yaramazlık yok.
Yok.
Ne haber? Hoş geldin.
Evlat ne haber? Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun? Sağ olasın.
La bir şey yaptım ya, ana bak geliyor, bak kızlar geliyor, kızlar geliyor. Kızlar geliyor, görüyor musun?
Acıktılar da.
He. Görüyor musun?
Acıktılar da.
Sen ne yapıyorsun?
İyidir, bir yaramazlık yok evlat. Uğraşıyoruz, duruyoruz.
Oturalım.
E buralarda mıydın sen?
Git gel yok. Şimdi sabah geldim öyle bir mezarlıklara bir sağa sola uğrayayım dedim.
İyi. İyi yaptın.
Yani. Yani. Hay maşallah, hay maşallah. Ne haber? Bana bak, abim geldi gitti mi?
İyi. He.
Erdoğan abi.
Aha.
Geldi.
Ne zaman gitti?
Geçen cu Cuma mı Perşembe mi?
Yuh. Bir hafta oldu yani.
Tabii.
Peşin.
Vay maşallah.
Pazartesi de şeye gittiler de uçtular.
Almanya'ya. Ha, İstanbul'a gittiler, oradan uçtular.
Aha, Perşembe mi Cuma mı ne İstanbul'a gittiler.
He.
Anladım. Ha.
Oradan sonra pazartesi günü de uçtu.
Anladım, anladım, anladım.
O şeye fındığa geliyor ya. Fındığa gelmişler ha.
Ya adı fındığa geliyor. Ne sanki fındığı mı oluyor? Yani. Ne kadar fındık yaptı?
Bu sene ne kadar çıktı? üç, dört yüz otuz kilo çıktı işte. dört yüz otuz kilo.
E yani neyse hadi işte.
Ya bu sene şeydi de kuraktı ya.
He ya hakikaten o geçen geldiğimde bir avuç fındık götürmüştük evde. Ulan fındığı biz kırdık yiyoruz güya yarı yarı eyvah eyvah dedim. Eğer dedim fındık.
Ha, içi boş da buruşmuş.
He eyvah eyvah dedim. Fındık dedim böyle olursa bizim uşaklar yandılar.
Öyleydi. Bu sene bu sene.
He.
Allah'tan fiyat biraz şey de. Öyle çok yaban değil ya.
Ya how ine vuruyorlar.
Hangini?
O o o
Karay.
Siyahını mı?
onu vur onu vursunlar.
Sokmayla onu oraya mı?
O hak ediyor. O yüzden hiçbir şey demiyorum onlara.
Ne var ne yok, yaramazlık yok. Ya Ertan nerede?
O kahve indi. Az önce indi ya.
Yoktu, kahvedeydim ben.
Az önceden bir on Ha, orada oturuyordur büyük ihtimalle.
Ha belki dükkandaydı da görmedim. He İlyas abilerle falan oturuyordum ben de giderken uğrarım.
Büyük ihtimalle orada.
Neyse yukarılara bir bakayım da. Bana bak.
He.
Gel bakayım buraya.
Ha bunları verip geliyorum hemen. Kafanı sok hadi oradan. Kafanı sok. Yok.
Arabada <clears throat> ha bundan on kilo mu yirmi kilo mu?
Ne? Fındık mı?
Kova kova.
Vallahi bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Ne ne istiyorsun onu de bana.
Ha bu nedir ha bu?
Ha?
Ha bu nedir?
Ne ki o? Kovada.
Doğacağım soğumuyorum, doğacağım doğmuyorum.
Yok.
Tövbe estağfurullah.
Dur. Dur.
La ilahe illallah.
Ha bunları verip hemen geliyorum. Çünkü dağıtacaklar burayı.
Yok ya dağıtma. Dağıtırlar mı?
Yok bu samanı ıslatmayınca dağıtıyorlar. Yem istiyorlar üstüne.
Bak o, o kara, o kara aradan giriyor. Görüyor musun? O, o aradan giriyor.
<laughs> Vuruyor da, o da yedi da.
Ha? Ha o da yiyor. Bak o da yiyor, o da yiyor. O da yiyor. Yesinler ya. <clears throat> İyi iyi maşallah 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 iyi iyi. Kaç? iki, dört, altı, sekiz, on. Aferin aferin.
Havla kurbanlık tutulsun o da.
He güzel.
Uzaklar ahırda.
Ha.
Beş tane de uzak var.
Oo güzel güzel on numara. On numara.
Bunu vereyim bunlara ki şimdi. Bunu yoksa dağıtıyorlar.
Samet birisi süt işledi.
He?
İki tane kap doldurdu.
Tamam onu doldururum.
Ne iki tane? Yok yok iki tane ne gerek var? Bir tane yeter ya. Bir tane. Ya kimin?
Yani yerine süt işledi.